Merhaba arkadaşlar, Temel Kavramlar Kampı kaldığı yerden devam ediyor ve yavaş yavaş Temel Kavramlar Kampı'nın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bugünkü işleyeceğimiz konu gerçekten çok çok önemli ve Ö S Y M tarafından çok sevilen bir konu. Çıkmış soru tarzlarımız da var, soru tiplerimiz de var. Peki konumuzun adı nedir? Faktöriyel konusu arkadaşlar. Faktöriyel konusu aslında e, hani böyle insanlar bakıyor çok sayılarla işlemlerle, aslında hiçbir hesap yapmıyorsunuz. Birkaç ufak tefek özellikleri var. Bu özellikleri konu içerisinde bahsedeceğiz. Soru tiplerinde nasıl özellikler, nasıl soru gelir veya ne tarz sorulara yönlendirebiliriz bu soruları, bunların hepsinden tek tek bahsedeceğiz. Hiç beklemeden hızlı bir şekilde geçiyorum ve nedir arkadaşlar? Kampüs Temel Kavramlar Kampı, konumuz ise faktöriyel birinci bölüm. Şimdi arkadaşlar faktöriyelin öncelikle bir tanımını verelim. Birden n'e kadar olan doğal sayıların çarpımına faktöriyel denir ve bakın şuradaki sembol ne sembolü? Ünlem işareti. N ünlem şeklinde gösterilir. Yani ben bir ünlem işaretini sayının yanında gördüğüm anda aklıma şu gelecek. Birden başla, çarpı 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 nereye kadar? O sayıya kadar. O halde bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı nokta nokta dediğimiz aslında bunlar nedir? Çarpma işlemidir n'e kadar. Örneğin bir kuraldır arkadaşlar, önemli bir kuraldır. Lütfen bilin, sıfır faktöriyel bire eşittir. Hani hocam başlayıp çarpıyorduk. İşte bu bir kuraldır. Çünkü faktöriyeller birden başlıyor çarpıyorsunuz ama sıfır olduğundan dolayı direkt bir diyoruz ve yıldızımızı atıyoruz. bir faktöriyel zaten bir tane var, çarpı bir, yani bir bitti. bir faktöriyel birdir. Bundan sonra gelen faktöriyellere dikkat ederseniz iki faktöriyel bir çarpı iki iki. Bazen bunu tersine de alabilirsiniz. iki çarpı bir şeklinde de yazabilirsiniz. Sondan başlayıp başa doğru gidebilirsiniz. üç faktöriyel bir, iki, üç. üçünü çarpıyorum. bir, iki, üç ne yapar? altı yapar. dört faktöriyel, hadi bunu tersten başlayalım. Bu da dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir ne yaptı? altı, dört, on iki yaptı. beş faktöriyel bir, iki, üç, dört, beş. on iki çarpı burası ne yapar? altı, altı kere dört yirmi dört yapar. Hocam nasıl on iki oluyor? yirmi dört. Evet, burası yirmi dört. O zaman beş faktöriyelde yirmi dört çarpı beşten yüz yirmi yapar. Ve altı faktöriyel arkadaşlar. altı faktöriyel birden altıya kadar olan sayıların çarpımını yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş faktöriyeli yüz yirmi hesaplamıştık. Tekrar altı ile çarpıyoruz. yedi yüz yirmi. İşte burada stop diyorum. Neden? Çünkü Ö S Y M bana bu tarz sorular sorulduğunda işte yedi faktöriyeli bana hesaplatmaz. sekiz faktöriyeli hesaplatmaz arkadaşlar. Ben sadece altı faktöriyele kadar bileyim yeterlidir. altı faktöriyel bile bazen zor çıkar ama beş faktöriyele kadar karşımıza çıkar diyoruz. Evet ve burada bir şey daha dikkatinizi çekme Nizi çekmemi yapıp söyleyemedim. İşte anladınız siz. Dikkatinizi çeksin burası. Nedir? sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel. Dikkat edin. Faktöriyellerin hepsi çift sayıdır. Sadece tek sayı olan ne vardır? sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel. O halde hemen şöyle notumu alıyorum. sıfır faktöriyel birdir, tek sayıdır. bir faktöriyel de birdir, bu da tek sayıdır. Bazı soru tipleri var. Mesela ben e, diyelim ki x faktöriyel dedim, bir olsun. Şimdi x faktöriyel biri veren sadece bir yoktur arkadaşlar. Buna da dikkat ediyorsunuz. X bir de olabilir, sıfır da olabilir. Güzel soru tarzları var bununla ilgili. Bana soruda diyor ki en küçük değeri nedir diyor. Şimdi bir sağlıyor e ama sıfır da sağlıyor. sıfır daha küçük değerdir. Bunlara dikkat edeceğiz. Ve tek faktöriyel olan sadece sıfır ve bir faktöriyel vardır. Bunun dışındaki bütün faktöriyeller çifttir. Neden? Çünkü ikiden sonra gelen her faktöriyelin içinde bir iki çarpanı vardır. Zaten iki çarpanının olması da bana neyi verir? Bu faktöriyelin çift olduğunu verir. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Geldik not. sıfır ve bir faktöriyel sayıları sadece tek sayılardır. Notu almışız. Siz aynısını yazın. Bunun dışındaki tüm faktöriyeller çift sayıdır. Açıklamasını da vermiştik. beş faktöriyel ve sonrasında gelen tüm faktöriyellerde birler basamağında bulunan rakam her zaman sıfırdır. Neden sıfırdır? E şimdi arkadaşlar birden beşe kadar düşünün. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ben bunun çarpımı yüz yirmi olduğunu biliyorum. Ama burada bakın iki ile beş. iki ile beşin çarpımı ne yapar? on yapar. Ben bir sayıyı on ile çarparsam sayıyı diğerlerine çarparım. Sonuna sıfır yazarım. bir, üç, dördü çarptım. on iki oldu. Sonuna sıfır yaptım. Demek ki içinde beş olan faktöriyellerin e, içinde on var demektir. Çünkü beşten küçük ikiler var. dört var. Oradaki ikiyi de kullanabilirim. Yani ben şunu bileceğim. Her beş bana bir sıfırı verir. Her beş bir onu verir diye düşüneceğiz. O halde beş faktöriyelden sonra gelen sayıların muhakkak e, ve sonrası gelen birler basamağında bulunan rakamlar her zaman sıfır olur. Bazen mesela on faktöriyele kadar gelmişim. on faktöriyel. Şimdi bir tane beş var, bir tane beş var. Bunun sonunda arkadaşlar iki sıfır var. on birde de iki sıfır var. on ikide de iki, on üçte de iki, on dörtte de iki. Neden bunlarda iki tane sıfır var? Bir beş için kullanıyorum. Bir de onun içerisindeki beş için kullanıyorum. iki tane beşim var, iki sıfırım var. Bakın on beşten sonra bir tane daha beş geldi. O zaman bu da arkadaşlar sondan üç basamağı sıfırdır diyorum. Bütün hepsinin sondan üç. on altı faktöriyelin sondan üç basamağı sıfır. on yedinin sondan üç. on sekizin sondan üç. on dokuzun sondan üç. Ama yirmi faktöriyel dediğimde bunun sondan dört. Neden? bir çarpı iki çarpı geldim beş var. altı, yedi, sekiz, dokuz, ondaki ikiye beş. Bir tane daha beş var bakın burada.
Sonra on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beşte de bir tane beş var. Kaç etti? bir, iki, üç. Sonra yirmi. yirmide de dört çarpı beşten bunun da içinde bir tane beş var. O zaman yirmi faktörün sonundan dört basamağı sıfır. Dikkat geliyor. Geliyor, geliyor. yirmi beş faktöriyelin sonundan kaç basamağı sıfır ya da içinde kaç tane beş var? Birçok öğrenci arkadaşımız hocam yirmide dört ise yirmi beşte de beş diyor ama yanılıyor. Neden? Hemen bakın beşte var bir. onda bir tane var iki. on beşte bir tane var. Bunların aralarında sayılar var. Açıyorum. yirmide bir tane var. dört etti. yirmi beşte iki tane beş var. Çünkü beş çarpı beştir. O zaman yirmi beşin yirminin sonundan dört basamağı sıfır iken yirmi beşin sonundan altı basamağı sıfır diyorum ve diğer bir nota. Hocam çok fazla not vermişiz burada. Evet arkadaşlar. Çünkü notlar içerisindeki şeye dikkat ederseniz aslında hepsi birbirinin paraleli. Şimdi faktöriyelleri birbirine benzetiriz. Hocam ben bunu nerede kullanacağım? İşte dört işlem kurallarında faktöriyelleri birbirine benzeteceğiz. Şöyle bir ana mantığımız var. dört işlem yaparken toplama, çıkarma, bölme, çarpmada da çok nadir kullanırız. Ama birbirine benzettiğimiz sayılar arasında işlem yapacağız ve bu bizim işimizi çok kolaylaştıracak. Diyorum ki faktöriyelleri birbirine benzetiriz. Peki altı faktöriyel. Şimdi ben altı faktöriyel açtığımda altı, beş, dört, üç, iki, bir geriden açtım, dikkat edin. Peki arkadaşlar şurası ne oluyor? dört, üç, iki, bir. Bu bana bir şey hatırlatıyor. dört faktöriyel. Ya o zaman ben bunu altı çarpı beş dört faktöriyel. altı kere beş otuz. otuz çarpı dört faktöriyel. Ne yaptım? altıyı dört faktöriyel cinsinden yazdım. Benzettim. Diğer örneğimize bakalım. Mesela on faktöriyel. Çarptım on dokuz. birden dokuza kadar dokuz faktöriyel çarpı on. Sonra birden sekize kadar sekiz faktöriyel çarpı dokuz çarpı on. sekiz faktöriyel doksan. Mesela altı faktöriyel çevir. bir, iki, üç, dört, beş, altı faktöriyel yedi, sekiz, dokuz, on. İstediğimiz faktöre çeviririz. Yani olay şu arkadaşlar. Mesela ben on faktöriyeli neye benzetmek istiyorum? Diyorum ki bana yedi lazım. O zaman birden yediye kadar yedi faktöriyel sekiz, dokuz, on. doksan, yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmi tane yedi faktöriyel şeklinde yazabilirim. Peki n'li sayıları nasıl benzetiyoruz? Şimdi faktöriyeller birden başlayıp ardışık şekilde sayıların çarpımı dedik ya. E o zaman n'den önce gelen sayılar e ne vardır? N, n eksi bir. O zaman n eksi bir faktöriyel çarpı n. Bir geri daha gidin. N, n eksi bir, n eksi iki. O zaman n eksi iki faktöriyel n eksi bir çarpı n. İstediğimiz sayıya benzetebiliriz. N artı biri benzetelim. Neye benzetelim? N, n eksi bire. O zaman birden n eksi bire kadar n eksi bir faktöriyel. Sonra ne gelecek? N gelecek. Bakın faktöriyel değil, n geliyor. Sonra n artı bir geliyor. Bana hangisi lazımsa onu benzetiyorum. Örneğin bana n'i kullanmadı. Dedi ki a artı dört faktöriyel A artı üç faktöriyele bölelim dedi. Şimdi ben ne yapıyordum? Büyük küçüğüne benzetiyordum. O zaman A artı dört daha büyük olduğuna göre A artı dört dedim. Sonra bir gerisinde ne var? A artı üç var. E bana da bu lazım. O zaman A artı üç, A artı iki diye devam etmiyorum. Devam ettiğini düşündüğüm için bunun adı ne oluyor? Faktöriyel oluyor. O zaman A artı dört faktöriyel, A artı dört çarpı A artı üç faktöriyel. E aşağıda da A artı üç faktöriyel var. Bu arkadaşlar birbirini götürürse ne kalır arkadaşlar? A artı dört sayısı kalır. Bakın bir yandan da soru çözdüm notun içerisinde. Hemen geldik diğer nota. Faktöriyellerde işlem yapılırken ilk önce faktöriyeller birbirine benzetilir. Benzetmeler her zaman küçük olan faktöriyele göre yapılır. Çünkü işimizi kolaylaştıracak. Hocam ben büyüğe çevirebilir miyim? Çevirebilirsin ama benim amacım bütün hepsini birbirine benzetmekse büyük olanı küçüklere benzeteceğim. Örneğin yedi faktöriyelle sekiz faktöriyel toplayacağım. Toplanmaz. Niye? Farklı sayılar arkadaşlar. yedi faktöriyel e, birden yediye kadar çarpım, sekiz faktöriyel birden sekize. Ha, şunu yapabilirsin. Hocam ben bunların hepsini çarpayım, sonucunu bulayım, toplayayım. E, öyle yapabilirsin ama Ö S Y M sınavı neydi arkadaşlar? Aynı zamanda zamanda da yarışıyoruz. O halde yedi faktöriyel artı sekiz faktöriyeli sekizi yediye benzeteceğim. O zaman yedi faktöriyel aynen kalıyor. sekizi sekiz çarpı yedi, altı, beş, üç, dört, iki, bir. O zaman yediye de ben yedi faktöriyel dedim. Ne oldu bakın? İkisi de aynı oldu mu? Evet. Burada ne var aslında? Bir tane yedi faktöriyel artı sekiz tane yedi faktöriyel. Ben bunu ister yedi faktöriyel parantezine alırım, istersem bir ile sekizi toplarım, dokuz tane derim. yedi faktöriyel parantezine alırsam bir artı sekiz. Bunun da işlemi ne yaptı arkadaşlar? yedi faktöriyel çarpı dokuz yaptı. Yani dokuz tane yedi faktöriyel. Böylelikle neyi yaptım? Faktöriyellerde toplama yaptım. Çıkarma da aynı şekilde mantığı. Hemen bir sonraki soruya bakalım. on beş faktöriyel on dörde böl demiş. Şimdi önce benzetiyorum, sonra böleceğim. O zaman on beş faktöriyeli ben on beş çarpı on dört aradığımı buldum. Faktöriyel dedim. Aşağısı on dört faktöriyel. Gitti mi arkadaşlar bunlar? on dört on dört. Evet. O zaman ne kaldı? on beş kaldı. Bakın ana mantık bu arkadaşlar. Birbirine benzetiyorsunuz. dört işlem yapıyorsunuz. Örneğin hocam ben on iki, on üç ve on dört faktöriyel toplamak istiyorum. En küçüğü kim burada? on iki. O zaman yazıyorum on iki faktöriyel. on üçü de ne yapıyorum? on üç bir gerisi on iki. O zaman faktöriyeli koydum. on dört açın. on dört çarpı on üç çarpı on iki ve faktöriyel koydum. Hepsi ortak mı? Ortak. O zaman ben bunu on iki faktöriyel parantezine alırsam bunun hepsini aldım. bir kaldı. on üç kaldı. Burada da on dört çarpı on üç kaldı. İşte bu işlemin sonucu bana bunun sonucunu verir. Ama tutup da on iki faktöriyeli açtırmaz size diyorum. Ve tip bir. Ne diyor arkadaşlar? on iki faktöriyel artı on üç faktöriyel bölü on iki faktöriyel artı on bir faktöriyel. İşlemimizin, işleminiz sonucu olmadı. İşleminin sonucu diyelim. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi benim amacım faktöriyelleri birbirine benzetmek. Evet. Bakın bakın burada en küçük olan kim? Yukarıda on iki, aşağıda da on bir. O zaman ben bunun hepsini on bir faktöriyele benzeteyim. Hemen yazıyorum. on iki çarpı on bir faktöriyel artı. Bunu hatta birinci yol diyelim çünkü bunun bir ikinci yolu daha var. Kısa bir yol, onu da kullanacağız. Sonra on üçü benzetiyorum. Kime? on bire benzetiyorum. O zaman on üç çarpı on iki çarpı on bir faktöriyel bölü aşağısı nedir arkadaşlar? on iki çarpı on bir faktöriyel artı zaten on bir faktöriyel aynen aldım. Şimdi yukarıda on bir faktöriyeller var. Aşağıda da on bir faktöriyeller var. O zaman ben yukarıyı on bir faktöriyel parantezine alırsam burada on iki kaldı. Burada da on üç çarpı on iki kaldı. Aşağıyı on bir faktöriyel parantezine alırsam burada on iki kaldı. Burada bakın hiçbir şey kalmadı. Hepsini aldığım için bir kaldı. Ne yaptı arkadaşlar? Bakın on bir faktöriyel on bir faktöriyel götürdü. on üç tane on iki. Ne yapar? Ee, on, on iki tane on iki yüz kırk dört. Bir tane daha on iki eklersek yüz kırk dört, yüz altmış altı. Ya da direkt on üç ile on ikiyi çarparım. altı, iki, on üç. yüz elli altı. Hemen yazıyorum. yüz elli altı. on iki artı yüz elli altı bölü on üç. on iki artı bir on üç. Bu da ne yapar? yüz altmış sekiz bölü on üç. Bölünür mü? Bölünmez. Böylece kalır. Şimdi bir de ikinci yol var arkadaşlar. İkinci yolda deneyelim. Şimdi kuralda diyorum ki bu bir bölme işlemi ve bunlar sadeleşecek. Tamam. O zaman en küçük olan faktöriyeli yazarım. Yani yine bunun gibi yazıyorum. on iki çarpı on bir faktöriyel artı on üç çarpı on iki çarpı on bir faktöriyel on iki çarpı on bir faktöriyel artı on bir faktöriyel. En küçük olana benzetirim. İşte o en küçük olan sayıyı yerine bir yazarım. Yani bir olarak görürüm bunu. Sanki on iki çarpı bir, on iki çarpı on üç çarpı bir, on iki çarpı bir ve bir. Ve bunu işleme aldığım zaman bakın ne geliyor? on iki çarpı bir artı on iki çarpı on üç çarpı bir, daha doğrusu on üç on iki bir ama çarpmada yer değiştirme önemli değil. on iki çarpı bir artı bir. Ne yaptı? on iki çarpı on üç yüz elli altı. on iki topladım. yüz altmış sekiz bölü on üç. Yani işin özeti kim en küçükse onu gördüğünüz zaman bir deyin. Mesela on ikiyi on bire çeviriyorum ya. on iki sonra on bir faktöriyel hop bir yazıyorum. on üçü çevirin. on üç, on iki, on bir faktöriyel bir yazıyorum. Yani en küçük olan faktöriyele bir diyoruz arkadaşlar. Bu da bir çözüm yoludur. Geldik tip Ö S Y M. Bakın kolay bir soru gelmiş. Ee, neden burada işlemin? Kolay bir soru gelmiş arkadaşlar. dokuz, sekiz ve yedi faktöriyel. dokuz eksi sekiz faktöriyel eksi yedi faktöriyel bölü dokuz faktöriyel. En küçük kim? yedi. O zaman ben hepsini bir yediye bir çevireyim. dokuz, sekiz yedi faktöriyel eksi sekiz yedi faktöriyel. Yani her yediyi gördüğümde faktöriyeli koyacağım. Eksi yedi faktöriyel bölü alttaki dokuzu dokuz, sekiz, yedi faktöriyel. O zaman yukarıyı yedi faktöriyel parantezine alıyorum. Çünkü hepsinde ortak yedi faktöriyel. Açtım parantezi. dokuz kere sekiz yetmiş iki eksi sekiz eksi bir. Neden bir arkadaşlar? Çünkü yedinin hepsini alırsam bir kalır. Aşağısı da dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel. Dikkat edin şimdi faktöriyeller gitti. Tamam. O zaman dokuz kere sekiz yetmiş iki. Eksi sekiz eksi bir eksi dokuz bölü dokuz kere sekiz yetmiş iki. yetmiş ikiden dokuz çıkarsa altmış üç bölü yetmiş iki. Yukarıyı dokuza böldüm yedi. Sadeleştirdim dokuzda. Aşağıya dokuza böldüm sekiz. O zaman cevabım yedi bölü sekiz oldu işlemin sonucu. Geldik arkadaşlar. Yine bir enli bir şey olsun. Hocam sayıda ne yapıyorsak burada da aynısını yaparız gibi düşünüyorum. Evet, doğru düşünüyorsun. Çünkü faktöriyellerde tek bir mantık var. Başka yok. Birbirine benzetiyorsunuz. O zaman n faktöriyel n eksi bir faktöriyel var. Ben n faktöriyel n eksi bire benzeteceğim. N benzemedi. Bir geri gel, n eksi bir benzedi. Yakaladım, faktöriyeli koyuyorum. Bölü n eksi bir faktöriyel. Devam ediyorum artı. N artı ikiyi n artı bire benzeteceğim. N artı iki. Bir geri gel. N artı bir. A buldum. Bölü aşağısına n artı bir faktöriyel. Bu işlemin sonucu kaça eşitmiş arkadaşlar? yirmiye. Bakın n eksi bir, n eksi biri götürdü. Ne kaldı? Burada n kaldı. Artı. N artı bir faktöriyel n artı biri götürdü. Burada ne kaldı? N artı iki kaldı. Eşittir yirmi. N, n artı iki, iki n artı iki yirmi olur. iki n at ikiyi karşıya on sekiz olur. Her tarafı ikiye bölersek n'imizin de değeri ne olur? dokuz olur diyoruz arkadaşlar. Geldik bir not. Bir doğal sayıya, bakın bir sayıya kendisinden küçük ardışık sayının faktöriyeliyle çarparsak sonuç yine faktöriyel olarak yazılır. Şimdi önce bunu bir açıklayalım, ne demek istiyorum. Benim elimde bir doğal sayı var. Ben o doğal sayıyı hangi faktöriyelle çarparsam tüm çarpımın sonucu yine bir faktöriyel olur. yediden küçük bir doğal sayı yazacaksınız ve yedinin arkasından gelen, yani ardışık olan, o da ne vardır? altı. yedi çarpı altı faktöriyel niye eşittir arkadaşlar? yedi faktöriyel. Örneği çoğaltalım mesela. Ben on beşi neyle çarparsam yine bir faktöriyel olur. Yani hangi faktöriyelle çarparsam cevabım yine bir faktöriyel olur. Ne yazıyorum buraya? on beşten önce gelen bir faktöriyel on dört faktöriyel Yani on dört. A yerine on dört. Aslında faktöriyel zaten burada var. A yerine on dört yazarsam arkadaşlar B'miz de on beş faktöriyel olur. Hemen bakalım bununla ilgili nasıl sorular gelmiş. yirmi üç faktöriyel, şey yirmi üç çarpı x faktöriyel y faktöriyel olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Şimdi bakın yirmi üç ile ben x faktöriyeli çarpmışım. Cevap yine bir faktöriyel olmuş. yirmi üçten küçük ardışık gelen ilk sayı yirmi iki. Bakın neden? yirmi iki faktöriyel ne demek? birden yirmi ikiye kadar çarp. Şimdi birden yirmi ikiye kadar çarpıp yirmi iki faktöriyel diyorsam birden yirmi üçe kadar çarptığımda da o da yirmi üç faktöriyel olur. O halde burası da ne olacak arkadaşlar? yirmi üç olacak. Benden x artı y'nin toplamını istiyor. Hocam x'i yirmi iki buldum. Y'yi de yirmi üç buldum. Toplarsak hop kırk beş yapar. Doğru cevabımız kırk beş. Geldik tip dört. Birazcık zor bir soru. Yani bir öncekine göre zor bir soru. Şimdi diyor ki yirmi faktör yirmi çarpı a faktöriyel eşittir b olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Buraya kaçtır demeyelim arkadaşlar. En az kaçtır diyelim. En az. Şimdi P D F'ye bu en azı ekleyelim. Neden en az? Neden en az? Hemen bakalım. yirmi çarpı a faktöriyel eşittir b faktöriyel. Tamam, bunu yazdık. Şimdi arkadaşlar ben a'nın yerine on dokuz yazarsam birden on dokuza kadar çarpı yirmi, yirmiyi verir. Böylelikle neyi buldum ben? A'nın ve B'nin değerlerini buldum. bir on dokuz, bir yirmi. Ne oldu? otuz dokuz yaptı. Şimdi bu şansı alır. Ama ben biliyorum ki yirmi faktöriyeli çarpı A faktöriyel eşittir B faktöriyel. Ben şuradaki yirmiyi aslında beş çarpı dört olarak yazabilirim. beş çarpı dört. Ve yanında da ne var? A faktöriyel eşittir B faktöriyel. Şimdi bakın arkadaşlar dört, beş, dört ne olacak? üç. beş, dört, üç. O zaman birden üçe kadar üç faktöriyel çarpı dört çarpı beş. Bu da beş faktöriyel oldu. O zaman ben A ve B'nin yeni değerlerini buldum. A'ya üç yazdığım takdirde B'ye beş olabilir. Toplamda kaç olur? sekiz olur. Hocam biz nasıl anlayacağız hangisi cevap? İşte soruda olduğuna göre A artı B en az kaç diye sorar size ya da en fazla kaç diye sorar. Yani birden fazla çözüm olduğunu sorunun içerisinde anlamamız gerekiyor. Evet, geldik arkadaşlar bir Ö S Y M soru tarzı. İki basamaklı X ve Y pozitif tam sayılardır. Yani X ve Y iki basamaklı bir sayı. <clears throat> Pardon. X faktöriyel bölü Y faktöriyel yüz otuz iki olduğuna göre X artı Y toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar X ve Y birbirine benzetecek bir durum yok çünkü farklı sayılar. Ama ben şunu görüyorum. İçler dışlar çarpımı yaparsam bunun paydasında bir var. Ne oldu X faktöriyel? yüz otuz iki çarpı Y faktöriyel oldu. Tamam. E ben biliyorum ki bir faktöriyeli kendisinden sonra gelen sayıyla çarptığım zaman yine faktöriyele dönüşür ardışık sayıyla. O halde ben Y'ye burada yüz otuz bir yazarsam Burası da yüz otuz iki faktöriyel olur. Tamam, bu denklem sağlandı. Ama x, y nasıl sayılar? İki basamaklı. O yüzden bunu yazamıyorum. Demek ki yüz otuz iki çarpımı olan ardışık sayılardır. Yani içinde muhakkak ardışık sayılar çarpımı vardır. Hemen yüz otuz ikiyi ne yapıyorum arkadaşlar? Şurada kenarda bir yerde çarpanlarını ayırıyorum ki acaba hangi iki ardışık sayının çarpımı? Şimdi ikiye böldüğümüz zaman on üç, altı, altmış altı. Bakın ikiye böldüğüm zaman tekrar otuz üç. ikiye bölünmüyor. üçe böldüğüm zaman on bir. Başka yok. Bir de on bire bölüyorum. bir. O halde dikkat edin on bir var. E şimdi iki, iki, üç. Bu hepsini çarparsam ne olur? iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Demek ki dikkat, yüz otuz iki sayısını ben şu şekilde de yazabilirim. X faktöriyel eşittir on iki çarpı on bir, yüz otuz ikiyi verir, çarpı y faktöriyel. Bunun sonucu birbirine eşit. O halde on iki, on bir hop y'ye ne gelecek? Bir kendisinden küçük olan on faktöriyel gelirse birden ona kadar, sonra on bir, on iki neye dönüşür? on iki faktöriyele dönüşür. Böylelikle x artı y'yi çok rahat bir şekilde bulurum ve iki basamaklı dikkat edin. X'i on iki buldum, y'yi de on buldum. Toplamda ne yaptı arkadaşlar? yirmi iki yaptı diyoruz ve farklı bir soru tipimize geçiyoruz. X bölü iki on iki faktöriyel olduğuna göre on iki faktöriyel artı on üç faktöriyel toplamının x cinsinden değeri nedir? Ya bana aslında soru bağırıyor. Diyor ki ya arkadaş on iki faktöriyel x bölü iki ise sana verilen ifadenin hepsini on iki faktöriyele çevir. E o zaman yazıyorum on iki faktöriyel artı on üç faktöriyel x cinsinden yazacağım. O zaman on iki faktöriyel on üç nedir? on üç faktöriyel on üç çarpı on iki, bakın yakaladım on iki faktöriyel. O zaman ben bunları toplarsam bakın on iki, on iki ortak parantezini alırsam on iki faktöriyel burada bir, burada on üç kalır. Böylelikle arkadaşlar benim aradığım yani on iki faktöriyel artı on üç faktöriyel işlemin sonucu nedir? on iki faktöriyel çarpı on dörttür. Şimdi bunu x cinsinden yaz diyor. Elimdeki bilgi ne benim? X bölü iki eşittir on iki faktöriyel. Yani ben on iki faktöriyel gördüğüm yere x bölü iki yazabilirim. O zaman devam ediyorum. on iki gördüğüm yere, on iki faktöriyel gördüğüm yere x bölü iki çarpı on dört yazdım. Böylelikle on dört x bölü ikiden ne geldi? yedi x geldi. O zaman bu ifade x bölü iki ise şu ifade de nedir arkadaşlar? yedi x'tir diyoruz. Geldik diğer bir soru tarzımıza. Nedir? Ö S Y M soru tarzı. on faktöriyel çarpı a ifadesinin bir tam kare, hmm, tam kare ne? Kare olacak. otuz altı mesela tam karedir. yirmi beş tam karedir. Ve A bir iki basamaklı sayı. Dikkat, burası da önemli. A'da bir iki basamaklı sayı olduğuna göre A'nın A sayısının en küçük değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar on faktöriyeli açıyorum ben. Ve bunu bir sayıyla çarptığımda tam kare olacak. Şimdi onu açalım. on, sonra dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bakın işlem olarak açmayacağım. Çarpan olarak açacağım. Ve bunu ben bir A sayıyla çarptığımda sonuç bir şeyin karesi olsun diyor. Tam kare olsun diyor. O halde bakıyorum. Şimdi ben bunu bir şeyi çarptığımda tam kare olduğuna göre içindeki tam kareleri kullanmam. Çünkü A'nın en küçük değerini arıyorum. E, ben burada tutup A'ya direkt on faktöriyel desem on faktöriyel çarpı on faktöriyel tam kare yapar. Ama en küçük değerini arayacağım. O halde içindeki tam kareleri atacağım. Bakın dört bir tam karedir. Evet, bunu attım. Başka bakın arkadaşlar sekiz kere iki on altı. E bunlar da bir tam karedir. E bir de bir tam karedir. Başka var mı? dokuz da bir tam karedir. Burada ne kaldı? on. on açılımı nedir? beş çarpı ikidir. O halde bakın arkadaşlar beş ile beş tam karedir. Bakın burada bir üç kaldı. Burada da dikkat ederseniz altı iki çarpı üçtür. Bu üçte de bu üç tam kare. Tam kareleri siliyorum. iki kaldı. Bakın bu da bu da tam kare. Ne kaldı geriye? Sadece ve sadece yedi kaldı. Demek ki ben A yerine yedi yazarsam bu sayılarla çarparsam tam kare olur. Ama bir saniye. Hocam A bir iki basamaklı sayı. O zaman A yerine içinde yedi olacak ve bir tane daha sayı yazacağım ki tam kare olsun. Mesela iki yazabilir miyim? En küçük iki. on dört. Ama elinde bir tane daha iki olması lazım ki bu ikinin de tam kare olması gerekiyor. O yüzden en küçük dört yazabilirim arkadaşlar. A ne oldu böylelikle? yedi çarpı dörtten A sayımız yirmi sekiz olur. Hocam ben buraya dört değil de dokuz yazamaz mıyım? Evet yazarsın ama bu sefer A'yı büyütmüş olursun. Şimdi en küçük tam kare nedir? birdir. E bir sayıyı ne yapıyor? Değiştirmiyor. yedi kere bir yedi yine bir basamaklı oluyor. İkinci büyük tam kare iki kere iki dörttür arkadaşlar. O yüzden buraya dokuz değil. Ne yazıyoruz? A'nın yanına dört yazıyoruz ve cevabımız da ne oldu? yirmi sekiz oldu. Evet sevgili arkadaşlar. Faktöriyellerdeki ana mantık umarım anlaşılmıştır ve soru tarzlarını çözerken lütfen şunu düşünün. Ö S Y M bize hiçbir zaman işlem, yani dört işlem yaptırmaz arkadaşlar. Yani şu, tutup da on faktöriyeli açın demez, dokuz faktöriyeli açın demez. Maksimum beş veya altıya kadar gider. Ama soru tarzlarına baktığımız zaman hangi soru tarzını nasıl kullanacağımızı bol bol soru çözerek rahatlıkla göreceksiniz. Ve ikinci faktöriyel bölümde, yani ikinci bölümde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.